Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> şunu açık tutayım. En komik animasyonlar 3'ü yapıyorum. Şimdi şu 16 video. Ne varmış 16 video? Gel oğlum ya, ben böyle interneti. Bundan en komik animasyon. Mesela On Top FNAF Trino FNAF komik montaj küfür işer. <laughs> Şu. Dön kardeşim. Abi ya.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan gidik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey.
Yo.
Oha lan. Şuna bak.
Yanıyor altında Porsche, tipleri müebbet bitmiyor forsu sanki.
Ona lan elindeki var bakayım. Şuna bak. Five Nights at Freddy 2 çıkmış. Aa, bu ne lan? Ha! Ha! Ihı.
Sizin ananız avradını sikmek için bu oyun oynarım bak oğlum bak. Benim canımı sıkmayın, siktirin gidin şuradan.
2.
Şuna bak ya, bana kafa.
DJ İstanbul.
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Neyse, videodan çıkalım. Çok küfürlü kardeşim. Bu video çok küfürlü. Bak bir ilgimi çeken bir video var. Minecraft animasyon. Evet. Açıl açıl. Bam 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 bam.
Hello and welcome to Freddy Fazbear's.
Aynen.
Tonight, you will be keeping an eye on things for any weird activities or movement.
O kadar komik değil mi?
You should have a tablet in front of you that has multiple different cameras. Be sure to keep an eye on all the animatronics: Bonnie, Chica, Foxy, and Freddy.
At Freddy Fazbear's, we pride ourselves to hire the most qualified individuals, such as yourself.
Security. Security, security, security.
All right, you should be settled in now. Once it's 6 a.m., you're allowed to leave. Please, have a good night and goodbye.
Goodbye. Beni siktir bye. İşte tahtayı. Işınlanıyor adam.
Huh?
Daha küçücük çocuk mu getirdiniz lan?
You're not nice. You being a butt face.
Korku kaçtı.
Hı.
Bir koca santik dedi. Oğlum ya bu ne İngilizce? Bekleyin. Ben size dünyanın en iyi FNAF animasyonunu açıyorum. 15 ork ses efekti. Değil. Hayır. 360 dereceliklerden oynayacağım bir dahakine. De gelsin artık şu. Ya doğru düzgün bir FNAF animasyonu yok ya. Bir de internete yakınım. Prosat Freddy's Flash. En komik FNAF animasyonu, en uzun videom. Hadi hadi oğlum. Şuna devam et. Hadi devam edelim. En son. Hadi kardeşim.
Her neyse. Bakayım. Aa, Freddy Fazbear Pizza. Ha.
Freddy Fazbear Pizza.
Bu ne lan? Öf, bu iş çok sıkıcı. Hiçbir şey yok. Aa, bu ne lan? Ana tablet. Bu ne ya? Çok sıkıcı iş. Bu kadar sıkıcı iş mi olur ya?
Demek sıkıcı dedin lan sen.
Ne oluyor lan orada? Bakayım ben bir şeyler var mı?
Oğlum ışığı aç.
Dışarı çıksam mı ki acaba? Her neyse umurumda değil.
Ne haber?
Ama dışarı çıkayım.
Neredesin?
Ne oluyor?
Seni bulmaya geliyorum. Nereye gidiyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Kim var lan arkamda?
Foxy.
Ne yapıyor bakayım o?
Ne oluyor lan orada?
Aha.
Evet, umurumda değil.
Ben gördüm.
Aa, şunu yakayım bakayım. Oh çok güzel.
Oğlum ne yapıyorsun lan orada?
Dünyanın en güzel şeyi.
Ne oluyor oğlum ya?
Oğlum niye yakıyorsun onları?
Bunda ya. Bunda ya. Kimi sesleniyor lan acaba?
Arkadaşlar bu videoyu.
Sana diyorum. Alo.
Aa, çok tatlısın.
Allah. Ah kafam gitti. Acıdı lan. Niye vuruyorsun bana?
Allah kafası gitti. Ne yaptım ben? Neresi?
Senin yüzünden canım acıdı. Hey buraya bak dostum. Ne oluyor ya?
Seni de sevdim. Ne oluyor lan orada?
Niye sarılıyorsun oğlum?
Aa, çok güzel yanıyor. Aklıma fikir geldi. Gel şuraya, gel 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 gel.
Ne tutuyorsun? Ne çekiyorsun? Ah canım. Acıdı. Bırak kolumu.
Aa burada.
Kolumu bırak. Bir de üstüme bassaydın. Ah. Ne yapıyorsun?
Allah. Ne oldu lan orada? Enes umurumda değil. Hadi gel senin yerini takalım.
Ah kolum. Ne oluyor lan? Oğlum ne yapıyorsunuz? Allah. Göremeyeceğim şeyler görüyorum.
Oldu mu?
Bakayım.
Şirin tavşan.
Sen ne yaptın lan bana?
Aferin. Sol.
İyi misin Bunny? İyiyim Freddy de bu adam bir şey yaptı. Ya buraya Foxy nereye gidiyorsun lan? Hiç. Ana.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Bu herif böyle yaparsa her yeri yakar lan. Foxy bir şey yap git. Oğlum gitsene hadi.
Yaşasın.
Ulan Freddy. Şşş.
Ne oldu?
Aman tanrım. Anneciğim. Anacığım. Bir işi düzgün yapamıyorsun lan.
İn aşağı. Burası senin babanın malikanesi mi? İn aşağı.
Anneciğim.
Ne oluyor lan orada?
Ne haber lan güzellik? Pizza istiyor mu? Güzellik gel bakayım buraya. Hiçbir şey yapmayacağım. Hadi gel seni bekliyorum. Otur yanıma.
Merhaba. Ben kaçar.
Aman tanrım. Nasıl gidersin? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan burada? Hiç. Lavuklar. Yaptığınız işe tüküreyim. Foxy in aşağı. Burası yapboz yeri değil dostum. Bak beni iyi dinle.
Ya ne yapıyorsun? Yapboz yapıyordum.
Yapboz yapmayacaksın. Artık burada öğle yemeği veya akşam yemeği yiyeceğiz. Her neyse çıkayım lan şunu.
Ana. Şunu yakabilir miyim? Sağ ol. Çok tatlı gözüktü.
Aa.
Aman tanrım, çok güzel eğlendim.
Öyle kafamız 300 500 300 500. Eğlenin Foxy. Aa. Patladı mı lan bu kafan? Gel lan buraya.
Çakmağım var lan, yaklaşmayın hepinizi. Şşt. Yakarım ha.
Bittik biz. Miyavladık. De daha bitmemiş lan.
Biri var mı? Biri var mı? Biri var mı?
Var mı lan biri? Biri var mı lan bakayım? Nerede o hıyarto?
He?
Foxy, duyuyor musun onu? Gelmiş bile. Aman tanrım.
Merhaba çocuklar.
Ne Oğlum?
Ne oluyor lan?
Neyse arkadaşlar, bu video bizden bu kadar olsun. Görüşürüz.